Hoş geldiniz Eşme! Herkese selamlar, sevgiler. Sarhoş gezerdim. Koş koş kurtar. Şu bahtım bana yine küsmüş kahrolur. Esir rüzgarlarım beni.
Bu Eşme seni bekliyormuş, belli oldu. 10 yaşından beri bu sahnelere alışıksın ama hoş geldin tekrar tekrar. Arkadaşlar, bugün artık son günümüz. Gönül ister ki bir hafta 10 gün yapalım ama çoğu şey bütçeyle alakalı. 3 günle bile zorlanıyoruz. Umarım bu 3 gününüz keyifli geçmiştir. Ben herkesin duymasını istediğim birkaç şeyler var. Belediye personelime kimseden alkış istemedim ama onlara bir alkış istiyorum. Gerçekten bu 3 gün çok özveriyle çalıştılar, emek verdiler, sabaha kadar uyumadılar. Bu 3 gün uyumadılar. Gerçekten çok çalıştılar. Ben de takip ediyorum, ben de sahadaydım. Ama şunu söylemeliyim, emek vermeden bir şey olmuyor. Ben bu gecenin sonunda umarım Eşme'ye güzel bir 3 gün yaşattığımızdan dolayı mutlu etmişizdir diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun.